KROKEEY kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görevler hazırladık. Ödüllerimiz var, cezalarımız var arkadaşlar. Bugün yanımızda bir konuğumuz daha var. Evet, Furkan abi var.
Arkadaşlar merhaba. Ben bunlara yardım etmeye geldim bugün. Videoda inşallah eğleniriz.
Ben de varım. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle şöyle kağıtlarımızı hazırladık. 4 kişiyiz. Bir de kameramanımız Mehmet de oynayacak oyunu. Arkadaşlar evet, hadi videoya geçelim.
Geçelim.
Gelin.
Gel Mehmet.
Kanka bir sürü yazdım ama inanın yerlerini hiçbirini bilmiyorum. Direkt aldığımı böyle attım.
Tamam.
Evet, çek.
Ben çektim.
Çek. Çek.
Açalım mı? Tamam.
Hayır, daha değil.
Tamam.
Onu ben açtım ama okumadım.
Tamam olsun.
Tamam.
Okumadım.
Tamam.
Evet, ben de çektim.
Oraya keseriz.
Şimdi. Bir şey olmaz. Evet.
Şimdi telif yemeyeyim.
Açsın herkes. İstediğin kişiye at gibi bağır. Evet beyler, okumakta zorlanıyorum.
Emre'ye hediyeni ver diye söyle.
Evet.
A ile başlayan araba markası.
Evet, direkt.
Bir tek ayak.
Audi.
Bir dakika tek ayak üstünde dur.
Bir dakika tek ayak.
Tamam.
Mehmet'e de bu gelmiş.
Ben söyledim görevim Audi.
Tamam.
A ile başlayan araba markası söyle diyor. Audi.
Ya. Evet tamam. Beyler kitap da yani sorun yapmayın.
Tamam.
Size göre yoksa istemiyorsanız. Evet, bunu isteyen kişi kim? Söylesin. Allah Mehmet bunu sana vererek.
Yok yok. Ya Müslüman çıktı.
Ama oku bak bak. Çöpe falan atma al.
Al.
Ama hayır hayır ben almayayım.
Al oğlum al.
Getir getir.
Ama bir dakika ayak
Getir.
Evet.
üstüne doğru çıktı bana.
Tamam.
Günün İyiliği diye bir kitap var, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Bakayım.
Günün İyiliği.
Onu da Mehmet'e ver.
Hemen gösterelim.
Hı.
Şöyle Günün İyiliği. Çok güzel bir kitap arkadaşlar.
Onu da Mehmet'e ver.
Bu Suriyeli bir çocuk.
Tamam bunu Mehmet'e verelim.
Bu da kargası. Evet.
Bu da Mehmet.
Aa yanlış. Bu da Namaz diye bir kitap varmış.
Onu da Yusuf'a.
Evet.
Oğlum sen?
Ben kitap sevmem. <laughs>
Ben de sevmem.
İyi hadi.
Tamam.
Evet, bu da bir resim. Bakalım. Kim? Güzel mi sizce?
Bir dakika resmi göster.
Neresini yaptın?
Origami.
Ha aynen origami gibi bir şey.
Evet beyler. Bir de bu. Bunu da isteyen bir kişi alabilir.
Tamam ya, kenara koyarız sonra şey yaparız.
Tamam. Bunu ben aldım.
Bugün Mehmet Emre hediyelerle dolu.
Evet arkadaşlar.
O ne?
Yeni bir şey.
Kanka benim istediğim kişi at gibi <laughs> Word yazıyordu.
Heh.
Şöyle göstereyim.
Tamam.
At nasıl bari ki? <laughs>
Ters gösteriyor. Ters.
O, I, O, I. Ha, yanlış.
At, aa iyi mi?
O.
At.
Eşek o. <laughs>
Ay. Böyle.
Yok. Şöyle ha bir de şu.
Ha evet.
Bu aldıklarımızı ne yapacağız?
Evet, onları
Onları kenara koy.
Kenara.
kenara koyuyoruz.
Bunlar artık saylanmıyor. Hemen ver.
Evet. Mehmet senin neydi?
Benim neydi lan? Benim bir dakika boyunca tek ayak üstünde dur.
Bir dakika boyunca tek ayak üstünde dur.
Hadi bir dakika getir ben çekeyim.
Evet, Yusuf Emre ödül gelmiş. O diye söyledi. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şu 4 olunca bitecek. Biz sayıyoruz, biz sayıyoruz.
Evet arkadaşlar şu an bir
Buldum falan yap.
Evet arkadaşlar şu an 1 dakika geçti.
dakikamız geçti.
Mehmet 1 dakika boyunca durdu. Tek ayak üstünde. Mehmet sen kamerayı tekrardan al.
Evet beyler şöyle.
Tekrar çekiyoruz hadi.
Yine mi çekiyoruz?
Evet. Aa düştü. Bakalım.
O düşeni Yusuf alsın.
Aynen ben alacağım.
Abi bakalım.
Şu alttan tuttum. Kısa bir şey gelecek herhalde, kağıt kısa.
Ben yine uzun neymiş?
5 saniyede 4 şınav çek.
Evet.
İlk ben mi başlayayım challenge'a?
Çekemezse?
Yani herkes gösterecek.
Tamam.
20 saniye eşek anır.
Eşek gibi anır hadi.
Eşek gibi anır.
<laughs> Eşek anır yazıyor ya.
Ben bir iyilik meleğim diye bağır.
Ha beyler bir şey söyleyeceğim. Az önce ben bir kişiyi iyilettirecektim.
Evet. Evet.
Ha, kim yapacaksın o?
Kim yapacak?
Kim yapmak ister gönüllü?
Mehmet.
Hiç ata benzemem.
Mehmet sana verelim o görevi.
Ama at nasıl bağırır? Benim bana şimdi şey çıktı.
Evet.
Ben bir iyilik meleğim diye bağır çıktı bana.
Hadi az öncekini yaptı kankam sen. Bir.
Şimdi bekle. <laughs> Oğlum nasıl? Anlamadım ki ben. Sen çok güzel yapıyorsun. Bence sen yap. <laughs>
Kanka istediğin bir kişiye benim vermem lazım.
Ya.
Ha. Kaç dakika olur?
Ay.
Tamam ya bitti bitti boş ver. Tamam. Şimdi.
Mehmet al
Tamam 4.
Allah.
kamerayı Mehmet.
Ben şimdi challenge yapayım mı? 4.
Neydi?
5 saniyede 4 şınav çek. Yapıyorum.
5 saniye 4 çına. Ha aynen tamam.
Tamam.
<laughs> Sen şey diye anladın değil mi? 4 saniye 5 tane anladın.
Dur yere tut Furkan'a tut.
Dur bir dakika bekleyin. Bir yere bir oturayım. 3, 2, 1, 1.
5 saniyede. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam bitti bitti.
6 tane falan çekti.
Yani oğlum çok çekmiyor. 4.
Kanka 4 tane çekecektim.
Tamam 4.
5, 6, 10 tane oldu.
Bir şey olmaz tamam neyse.
Ben o saniyeyi saydım. Ben şeyi saydım.
Ha.
Karıştırmayalım.
20 saniye eşek gibi onur diyor.
Hemen. Yaptıklarımızı verelim.
Olmuyor böyle dur.
Tarafa.
<laughs>
Bak öyle olmayacak. Ay!
Evet arkadaşlar Yusuf Emin de anırdı.
Evet.
Evet 40 kere zıpla.
Oğlum ne var bunda, zor mu bu ya?
40 saniye zıplama.
40
Evet.
40 kere.
kere zıpla. 40.
40 kere.
Keşke bana çıkaydı.
40 kere.
2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar Mehmet Emre de yaptı.
Arkadaşlar Mehmet Emre de zıpladı.
Evet. 40 kere zıpla.
Videoyu durduruyoruz bu arada arkadaşlar. Bekliyoruz Mehmet Emre'nin yapmasını.
Videoyu durdurdun niye söylüyorsun ki? Salak.
Neden ki oğlum?
Oğlum gerek yok. Tamam neyse neyse.
Ben
Her neyse arkadaşlar.
Tamam devam.
oraları keserim, merak etme sen.
Bana da şey çıktı. Ben bir iyilik meleğim diye bağır çıktı.
Evet.
Evet bunların hepsini ben yazdım. Kimseden yardım almadım.
Ben bir iyilik meleğim. Oldu mu? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi çekelim.
Bunlar bitince mi yapacağız?
Neyi?
Bitince mi bitireceğiz videoyu?
Evet.
Oğlum çok yok mu ki? Çok var.
20 tane falan.
Tamam.
Oha.
Kanka hepsi çok çabuk bitecek.
Video 15 dakikayı geçmesin.
10 mekik çek. Basit.
Tamam hadi yere düşeni de ben alayım. Evet Mehmet göster.
İlk sen söyle oğlum.
15 tane takla at diyor. Ben nasıl atacağım 5 tane?
Abi taklayı nasıl atacak?
Kanka çimende atacaksın.
Ha çimen aynen.
Çimende çok basit lan.
Ya.
İstersen gel değişik.
Vallahi ayağım sakat ya. Yapmayın vallahi çok acı.
Tamam arkadaşlar, Furkan abi koy kanka onu.
Oğlum tamam başka çeksin. Başka çeksin.
Başka çeken vallahi çok şey oluyor.
Tamam geri koy onu.
Tamam.
Ay, arkaya koy.
Başka aldım.
Evet.
Size ne çıktı Furkan Bey?
40.
Squat.
Squat çek.
Squat.
40 squat.
Tamam bu olur.
Abi çok basit o ya.
Evet.
Çok basit.
Hüseyin sana ne çıkmıştı?
O olur diyor.
Bana şey neydi lan?
40 squat çek bana.
Bak.
Ha 40 tane. Evet. Neydi lan anasını ya unuttum.
Ha.
Ne mekik çekecektim aynen. 10 mekik.
10 mekik.
Mekik sen Mehmet Emre.
10 tane mekik.
40 squat diyor.
En sevdiğin meyveyi söyle.
Oğlum çok basit ya.
Oğlum çok basit ya.
Kanka ödül de koydum demiştim.
Ha doğru tamam.
Ödül de var, ceza da var demiştim.
Bana da seçtiğim bir kişiye 5 şınav çektir çıktı. Sen. Çok güldün sen yap.
Ben mi? Tamam.
Ya deli oğlum bunlar.
Çok güldün.
Ha tamam. Kaç tane şınav?
5.
5.
1 2
Oğlum çocuk çekemiyor. Ben?
3 4
Ben hemen.
4
5.
5.
Okey.
Evet. En sevdiğim meyve çilek.
Tamam.
Çilek.
Ben 10 mekik çekeceğim şimdi de nerede çekeceğim?
Biz
Yerde çek işte.
Kanka çimende.
senin ayaklarını tutuyoruz.
Oğlum burada yatarız ha.
Çimene çık, çimene, çimene.
Ha tamam.
Videoyu durdur.
Burada yatarız mı? Bekle. Başlattım.
Çek hadi.
Arkadaşlar başlıyorum.
Allah belanı versin.
Kaç tane?
5.
10.
Yo 15. 10 muydu?
10. 10 tane yazdım.
3 4
Çok zorlu görevler de var beyler.
5
Abi çok zor.
6 7 8 9 10. Bitti.
Ah, çektim.
Tamam ben de 40 tane squat çekeceğim efendim.
Tamam. 40 squat.
1.
Öyle
Öyle değil ki.
Ne?
değil.
Nasıl yapacağız?
Böyle.
Ellerini uzatacaksın valla.
Ha. 1.
Bir. Arkadaşlar Furkan da çekti 40 tane squat'ını. Şimdi ha bir daha çekeceğiz.
Evet.
Hadi.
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 Dur dur. Yapar.
3 devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir daha çekiyoruz.
Çek. Çek.
Az kaldı zaten.
Çek.
Açıyorum.
Ve çekiyorum.
Bir dakika.
Hop. Şunu çekeceğim.
5 tane takla at çek.
Gözüme uğurlu geldi.
5 tane takla at.
Kim sen mi?
Oo.
Evet ben.
Tamam.
Kısalar çok zor oluyor, uzunlar çok kolay oluyor.
Oo beyler.
En
Ben kısa çekeyim.
İki tane çekmişim.
çok yapmak istediğin şeyi söyle.
İkisine de bakmamıştım daha. Şu geldi.
<laughs> Furkan oğlum sus lan sus.
20 saniye tek ayak dur.
<laughs>
20 saniye tek ayak dur.
Tamam.
20 40. Şöyle göstereyim.
Furkan oğlum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Furkan abi en çok
En çok yapmak istediğin şeyi söyle.
Söyle.
Hayaline.
Evet, hayalimi söyleyeyim. Profesyonel futbolcu olmak büyüyünce. Şu an amatörüm.
Evet arkadaşlar, Furkan abi çok güzel futbol oynuyor.
Amatör futbolcu.
Hatta
Sana ne çıktı?
Evet.
kanka bana 20 saniye tek ayak dur. 1.
Sana ne çıktı?
Bana. <laughs> 5 tane tatlat.
Ha, bana ne çıktı?
Evet.
Tamam.
Getir. Bak açayım.
<laughs>
Mehmet'inkini açıyoruz.
Ay.
Dans et bahçede.
Oo.
Tamam, ben dans ederim.
Oğlum devrik cümle kuruyor bu ya.
Sen
Dans etme. <laughs>
Hayır kanka, parantez içinde, sokakta değil bahçede anlamında.
Ha tamam anladım.
tamam.
Al.
<laughs> Türkçemiz mükemmel.
Deli ya.
Devrik cümle grup.
Evet. 1. Evet çek.
Lan dur.
Tamam, devam edelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yaptı.
Evet tamam.
Arkadaşlar Mehmet Emre de 20 saniye durdu tek ayak üstünde. Şimdi ben 5 tane takla atacağım.
Tamam, ben zaten söyledim challenge'ı.
Takla mı? Başladım.
Oğlum şöyle kenara gel lan, 5 tane şey yapacağım.
Tamam.
Gideceğim böyle gideceğim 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 öyle. Dikenlere girmem inşallah.
Amin.
Ne diken lan?
Aha ya diken.
Sus atayım. Bir takla at geri gel.
2.
Attım. Evet arkadaşlar.
Evet geliyor.
Arkadaşlar bir daha çekiyoruz. Kar çekeceğiz bir daha. Ha karlar sana.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. 5 kere zıpla.
Oo.
40 saniye tek ayak dur. Tek ayak dur. Ya nasıl yazdın oğlum sen bunları ya?
<laughs> Tek ayak dur.
Allah Allah.
Devrik.
Bir adet ayakkabını <laughs> havaya fırlatacağım ayakkabımı. <laughs> Bana geldi.
Bana en sevdiğin yemeği söyle, pizza.
Evet, ayakkabımı havaya fırlatıyorum.
Tamam, ben yapıyorum. Direkt.
Tamam ya.
40 saniye ayaktadır. Tek ayak.
Furkan 40 saniye tek ayakta duracak. Tamam da.
Devam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Furkan da durdu tek ayak üstünde. Şimdi ben 5 kere zıplayacağım. Ya Mehmet Ali oğlum çok kolay yapıyorum.
Abi ne yapayım, ödül de var, ceza da var.
Yok yok,
Yeah.
Ödül de var, ceza da var yani.
güzel, eğlenceli.
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar da yaptı.
Fırlatıyorum.
Ayakkabını fırlat.
Evet.
Arkadaşlar Mehmet Emre de fırlattı. <laughs>
Yo daha fırlatacağım.
Fırlatıyor.
Yeah. Evet. Allah be, bu balkona falan kaçmasın lan.
Hadi hadi.
İnşallah kaçar.
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah vagona kaçar.
Hadi Mehmet uzaya.
Oh.
Aa, arabaya attı.
Lan yine bu.
Şok.
Arkadaşlar.
Ayakkabı hayır. Ayakkabısını fırlattı. Mehmet Emre almaya gitti.
Sen nereye çekiyorsun, zaten boş.
Evet. Geldi.
Geliyor.
Arabanın üstüne attı.
Tekrar kart çekiyoruz arkadaşlar.
Yola araba. Ne?
2, 3.
Arkadaşlar bir daha kart çekiyoruz şimdi.
Tamam.
Mehmet Emre gel.
Geldim.
İlk Yusuf Emin çekecek.
İki tur daha var. İki tur. Abi yapma.
Bir dakika düştü.
Abi yapma.
Ben şu yere düşeni aldım. Çekin.
Tamam. Ben de şunu aldım.
Mehmet Emre çek. Al.
Mehmet çek hadi.
Ya oğlum ne olacak sanki Allah'ın aşkına.
Kanka çalkalıyorum ben.
Bitmek üzere ya.
Al. Bu son tur olsun ya.
Aynen son tur hadi.
Zaten kartlar şey olmadı.
Okey.
Son turda kesin bana kötü bir şey gelir bak.
Tamam ben ilk Furkan okuyor hadi.
Oku.
Annenin ve babanın yaşını söyle. Babam 52 yaşında, annem 43 yaşında.
Bir kere
Plakası gel.
Oğlum babasıyla aynı yaşlı lan bunun.
kendine
Anne. 43 tavşanlı plakası.
Neyse. Yusuf.
Ne?
Yapsana.
Bir kere kendine tokat at diyor.
At.
Oo.
Tamam kanka biraz sert oldu ama.
Ben vurdum abi. Ben vurdum.
Tamam Mehmet sıra sende. Bir dakika.
Sıra bende.
Hı.
Bana ne çıktı? 10 saniyede 5 squat çek. Tamam.
Okey.
Squat'ı geçen yapamadım.
20 saniyede 10 şınav çek.
Oğlum 10 saniye lan.
Ha?
10 saniye çek.
10 saniyede 5.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mehmet. Tamam.
Okey.
Tamam.
Tamam ben kamerayı çeviriyorum. Video bitmek üzere artık.
Ha tamam.
Evet ben de yapacağım da.
Nereden çeviriyoruz?
Evet.
Okey.
Evet şöyle. 20 saniyede 10 şınav.
Arkadaşlar.
Allah tamam.
Video bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkes el sallasın.
<laughs> Abi şınavımı yapayım. Yaptım.
Heh, tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atın arkadaşlar.
Görüşürüz.